Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir tane zengin Arda var, bir tane de fakir Arda var arkadaşlar. Baksanıza ya, gerçekten çok fakir kalmış arkadaşlar bu Spider-Man Arda. Bu ise çok zengin olmuş arkadaşlar, parayı bulmuş. İkisinin zırhı değişik, görüyorsunuz. Bu zenginlikten kendine altın demir zırh yaptırmış arkadaşlar. Bu ise fakir yani, gitmiş kumaş diktirmiş arkadaşlar kendine. Bir de dilenmeye başlamış dilenci adamla beraber. Parası pulu her şey bitmiş arkadaşlar. Bu da tam tersine çok zengin olmuş. Parayı bulmuş arkadaşlar. Bakın Mercedes bile almış kendine. O yüzden çok zengin bir adam olmuş yani. Ama bu duruma nasıl düştüler? Annesi babası yani bize bir anlatsın.
Yani gerçekten oğlumuz bu duruma çok zor düştü yani, biz anlamadık ya. Gerçekten yani Arda çok mutluydu. Çok zengindi. Bir anda fakirleşti ya.
Anladım Miraycığım, yani bu durum önce kendi zenginleşmiş sonra fakirleşmiş. Bu işin içinde bir şey var arkadaşlar. Bir insan hemen bu kadar fakir olamaz ya. Demek ki buna birisi bulaştı, bir şey oldu arkadaşlar. Fakir sen ne düşünüyorsun? Kerem komiser, bu ben ne olduğunu biliyorum ya. Bu gitti çok parası olunca kendine bir tane klon yaptırdı. Klonla ondan sonra bunu soydu. Bu da fakir kaldı. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Lütfen onu kurtardığında öğren onu. Anladım anladım. Demek o onu kaçıran klonu. Evet arkadaşlar, o zaman ben gerçekten bunun işini bitirmeliyim. Hırsız, senin burada ne işin var?
Abi onu soyan klonu ya. Gerçekten ben şahit oldum bu duruma. Benden öğrendi hem de hırsızlık yapmayı.
Anladım arkadaşlar, tamam tamam, o iş bende bu saatten sonra. Recep abi sence ne oldu?
İyi oğlum, bu arada çok zenginleşti. Bana da bir araba aldı. Ondan sonra bir baktım parasız pulsuz kalmış. Ben de dedim al lan şu arabanı. Al lan arabanı dedim. O da dedi ki almam abi dedi. Ben de dedim yapacak bir şey yok o zaman.
Evet arkadaşlar, duydunuz, gerçekten olaylar böyleymiş. O zaman biz de gidelim ve Arda'yı kurtaralım arkadaşlar. Onun öncesinde size bir sorum var arkadaşlar. 2 artı 3 kaç yapar arkadaşlar? 9 mu 5 mi arkadaşlar? Bakalım bildiniz mi? Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. 5 yapar. Burada görmüş olduğunuz gibi benzin var. Şurada da motorumuz var arkadaşlar. Motorumuza bineceğiz ve şu görevimizi tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen koyalım buna. Ana yanlışlıkla kucağıma aldım la. Şöyle arkadaşlar benzinini dolduralım ve binelim arkadaşlar motora. Binemiyorum. Niye binemiyorum? Bindim arkadaşlar. Aha tamam, bineceğim şimdi. Hop tamam. Bindik arkadaşlar. Hazırsanız şuradan karşıya uçacağız arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Zınk çat. Evet arkadaşlar geldik. Bakalım, o güzel güzel silahlarımızı vermiş oyun bize. Yani Shrek abimiz burada, komik yüz var her zamanki gibi. Hop buradan buraya zınk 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 hop zınk zınk hop bing boing boing. Tamam. Venomları gördünüz arkadaşlar. Burada toplanmışlar. Al bakalım oğlum. Alın bakalım. Bunların işini bitireyim arkadaşlar hemen. Benim canımı sıkmasınlar vallahi billahi. Alın bakalım lan. Alın bakalım. Alın bakalım oğlum. Tamam. Al bakalım, ver bakalım. Al bakalım, ver bakalım. Hop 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 hop. Tamam. Da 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 da. Tak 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 boom. Yakalım birazcık daha. Pompalıyla da vuralım arkadaşlar. Bunlar kaşınıyor la. Al bakalım la.
Dax, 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 Dax ve Dax. Tamam. Bittiklerine göre arkadaşlar buradan zıplamaya başlayabilirim tekrardan. Hop. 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 Bam. Geldim arkadaşlar. Selamun aleyküm kerizler. Oh, keriz Mahmutlar arkadaşlar biraz çok kalabalıklar sanki bunlar. O yüzden bazılarını aşağı atma planımı yapmam lazım. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yumruklarımı aşağı atayım arkadaşlar. Ha. Atamadım ya. Allah vallahi şimdi bitirecekler gibi duruyor ha. Lan Kerem komiserin işini kim bitirebilir lan? Alev silahı da var zaten. Hayırdır oğlum siz, gel gel gel. Dax. Dax tamam. Bunları da yakalım arkadaşlar. Şöyle dönere çevirdim onları. Çiğ sos döneri yaptım arkadaşlar onları. Alın bakalım alın. Anam yandım. Hop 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 hop. Tamam. Bam. Bam. Dax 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 Dax. Bak bak küpüne çeviriyorum lan. Alın bakalım. Bam. Güm. Çata pada çata çuta çin ko pa pin pon. Oh arkadaşlar sonunda bitti buradakiler. Şuradan devam edelim. Umarım doğru yol budur arkadaşlar. Bakalım. Hop bindik. Bu ne la? Lavlı bir odaya düştüm arkadaşlar. Burası neymiş böyle? Neyse boş ver. Şuradan karşı yan odaya atlayalım hemen. Buraya gidelim. Hop bindik arkadaşlar. Oo çok güzel arkadaşlar. Yeni silahlarımız geldi. Sipariş ettiğimiz yeni silahlarımız geldi arkadaşlar. Ça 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 ça. Batflex C5 Rally. Tamam. Bu kapıyı açalım arkadaşlar. Başlayalım o zaman daramaya. Allah! Gelin lan. Gelin oğlum, gelin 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 gelin. Scarface'ler size. Tiplere bakın arkadaşlar. Al al. Da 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 da. Dax tamam çok güzel. Dax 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 Dax. Vektörle de işlerini bitiririm. Oğlum siz kimsiniz lan? Türk polisine kafa tutuyorsunuz. Bunlar işte kendileri ne zannediyor ben gerçekten bilmeyeyim ya. Bunların işte böyle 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 bitirmem lazım. Böyle böyle. Böyle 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 bam güm çat pat sorular yaparak bitirmem lazım arkadaşlar. Yoksa bunlarla uğraşılmaz oğlum. Gelin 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 gelin. Al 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 al. Anam Allahu Ekber arkadaşlar. Bunları işte böyle böyle bitirmem lazım. Lan ne bitmedi bilmezlermiş arkadaşlar bunlar da. Ha neyse. Vektörle de şunu ana indiremedim la. Hop çe çe çe. He siz hiç üçlü silahımla yediniz mi benim? Alın bakalım. Hop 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 yavrum. Hop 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 yavrum. Tamamdır arkadaşlar. <coughs> Bunları bitirdik, devam edelim. Buradan buraya atlayacağız. Tamam. Çok güzel bir parkur. Buradan buraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız arkadaşlar. Buradan bunlar neymiş la? Ana bu ne la? Neyse arkadaşlar böyle devam edelim. Tuvaletlerin üstünden hop. Buradan bunlara.
Buradan böyle, buradan bu odun şeylerine. Buradan küvetimize geçelim. Buradan televizyonumuza. Buradan da şu masamıza atlayacağız arkadaşlar. Hoppala. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Vallahi bu çılgın parkurda atlattığımıza göre şuradan şöyle silahlarımızı yenileyelim hemen arkadaşlar. Mermileri bitti görmüş olduğunuz gibi. Şu bitenlerin hepsini atalım. Vallahi bakalım bu kadar az silahla savaşabilecek miyiz arkadaşlar? Bana güveniyorsunuz yorumlara 9 yazmayı unutmayın arkadaşlar. Geldik. Aha, Terminatörler. Evet, işte bu arkadaşlar. Aradığım şey tam olarak buydu benim. Ama bal bakalım oğlum. Gelin bakalım Terminatörler, benim kılıcıma kafa tutabileceğiniz mi la? Alın bakalım, alın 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 lan. Gelin oğlum. Al bakalım, ver bakalım. Al bakalım, ver bakalım. Cumba humma humma. Humma. Humma yumma yumma. Hoppa, gel bakalım. Dax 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 Dax. Gel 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 gel. Dax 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 Dax. Ulan arkadaşlar ne bitmek bilmediler. Yoruldum ha. Al bakalım kılıcı. Al bakalım kılıcı. Gelin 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 gelin. Kılıç dövüşü mü istiyorsunuz oğlum? Sizin kılıçlarınız benim kılıcımdan daha güçsüz lan. Alın bakalım, tamam arkadaşlar. Çok az kaldı. Bunların işini bitirdiğim zaman olay bitmiştir zaten. Al bakalım. Gel gel Dax. Gel gel Dax. Anam gel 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 Dax. Vallahi bitiriyorum arkadaşlar. Az kaldılar ha. Al bakalım oğlum. Sen de al bakalım. Gel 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 gel. Gel bili bil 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 bil. Tamam arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdiğimize göre. Ulan baksanıza, kaçırmış Spider-Man'e bu kopyası. Ulan kopya, teslim ol.
Ben niye teslim olacağım ya? Ne yaptım ki teslim olayım? Kerem komiser rahat bırak beni. Bak arkamdaki asıl kopya.
Bak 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 bak, utanmaza bak, bir de utanmadan yalan söylüyor arkamdaki kopya diye. Bak bak bak, gel lan buraya, gel gel gel. Süper üstün güçlerimle seni yakayım da sen bir kendine gel. Bak gerçek kopya şeymiş, öbürküymüş arkadaşlar. Ulan vallahi kendi başımı da yaktım. Ulan seni lava atıyorum lan, benim canım bu kadar yaktığın için. Ulan arkadaşlar gerçek Arda'yı kurtaralım bakalım. Arda oğlum neler yaptı sana bu ya?
Kerem komiser benim parama, puluma, her şeyimi çöktü bu adam ya. Teşekkür ederim beni bunun elinden kurtardığın için ya.
Ne demek ya, ne demek, Spider-Man benim canım Arda'm. Gel bakalım beraber annenle babanın yanına gidelim arkadaşlar. Bu bölümde Arda'yı kurtardık arkadaşlar. Daha fazla böyle bir bölüm ve video istiyorsanız yorumlara beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hepinizi çok seviyorum. Hadi bay bay.